Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Beşiktaş 2, Trabzonspor 2. Yazar turu hemen. Neler yazmışlar bakalım. Haybe'ye goller yersen Ali Ece. Beşiktaş ilk yarıda 2 golü de Haybe'ye yedi. Trabzonspor kornerinde kafayla gol atabilecek bir numaralı olağan şüpheli Maxi Gomez'i bomboş bırakırsan golü göz göre göre yersin. İkinci yenilen gol zaten o ana kadar Beşiktaş formasıyla gayet iyi performans sergileyen Masuaku'nun bir anlık büyük hatası. Beşiktaş bu sezon ev sahibi olduğu ikinci derbide de tribünlerin beklediği performansı sergileyemedi. Reha Kapsal fotomaç, Valerien Ismael sahaya sürdüğü ilk 11, dizilişler, oyuncu değişiklikleri konusunda derinlemesine düşünmeli. Elde hücum adına çok farklı becerileri olan oyuncu çeşitliliği var. Bunu da iyi kullanmalı çünkü kapıyı kilitleyen de açan da aynı anahtarsa Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışındaki anahtarını da Valerien Ismael'in performansı belirleyecektir. Uğur Meleke Hürriyet, Beşiktaş'ın dünkü hücum stratejisi genelde tek tipti. Siyah beyazlar solda yoğunlaşıp konsantrasyon oraya toplandığında en sağa 50 metrelik bir cross pass ya da sağda yoğunlaşıp en sola 50 metrelik bir cross pass. Bu uygulamanın sonucunda da kenar ortaları geldi çoğunlukla. Eğer böyle bir stratejiyle oynuyorsanız ceza alanı içindeki santrafor olması çok daha mantıklıydı. O yüzden Cenk oyuna girdikten sonra daha etkili oldu bu ortalar. Cenk'in golü Beşiktaş'ın maçtaki 25. ortasının ürünüydü. Atilla Gökçe Milliyet, bu maçtan sevinçle çıkan takım kuşkusuz Trabzonspor. Beşiktaş açısından bakarsak. İsmail oyuna Dele Alli ile başlarken Redmond'u sokarken hatalıydı. Hele Muleka'ya oyunu almak için 84'ü beklemese belki de maçı kazanabilirdi. Uzun lig maratonlarında kazanan takım olmak çok önemlidir. Başakşehir Fenerbahçe maçlarından sonra dün de gördük ki Beşiktaş bu yıl böyle bir özellik sergileyemiyor. Çünkü İsmail bir winner değil demiş Atilla Gökçe. Son olarak Fatih Doğan, bir teknik adamın tribünlerin oyuncu değiştir dedikten sonra hamle yapması ve giren Cenk'in gol atması acı bir durum. Burada temel nokta şu, bugün Başkan Ahmet Nur Çebi'yi destekleyen, desteklemeyen bütün Beşiktaşlıların tribünde İsmail için istifa söylemini paylaşması. Sahasındaki son 3 maçı kazanamayan, istifa sesleriyle uğurlanmış bir teknik direktörle yola devam etmek zor yol. Beşiktaş yönetimi şampiyonluk şansını tamamen kaybetmeden gereğini yapmalı, taraftarına kulak vermeli. Yazılar böyle. Maçı yorumlayacağız da benim ilk merak ettiğim şu. Tribün istedi, oyuncu değişikliği oldu, gol geldi. İnanış bu şekilde. Sen ne diyorsun Cem abi buna?
Öyle midir bilmiyorum ki.
Yani yazarların çoğunda bunu gördüm ben.
Yazarların çoğu devre arasında değişiklik istemiş.
Sosyal medyada.
Acaba okusalar, okusa mıymış yazılarını? Hep çoğu diyor ki geç kaldılar, geç kaldılar. 4-4-2 bu oyunun iyisidir deniyor değil mi?
Öyle diyorlar.
Weghorst golü atsa, öne doğru bir iç pas yapıldı ya, bir özette de var hatta. Weghorst golü atsa, işte cross pas soldan sağa, sağdan sola getirildi deniyor. Bir tane Masuaku topu soldan çıkardı, getirdi, Fuzuli yere şutladı. Yani nasıl alışkanlıklar bilmiyorum da Salih.
Böyle cezası alt pasın köşesinden dışarı çıktı. Hiç böyle paslı falan da değil. Yani böyle bir tür düz hat üzerinden tiki takayla geldiler yayın üzerine kadar. Öyle çok da öbür türlü yani onları da oynamadılar değiller ama oynadılar ama başka şeyler de yaptılar anlamında söylüyorum. Yani Uğur'un söylediklerini yaptılar tamam da yani o tribünü dinledi. Zaten Türkçe bilmiyormuş ki. Niye tribünü dinlesin? Ya nasıl inanışlar bunlar?
Hayır, ben mesela etkileşim için böyle bir tweet atsaydım ve ben de çok etkileşim alırdım.
Yani çok acayip, çok acayip şeyler oluyor.
Taraftar istedi, Valerian'dan daha iyi biliyor desem mesela.
Çok, çok acayip şeyler oluyor ya. İstifayı anlamamış, şeyimi oyuncu değiştirimi anlamış yani. Yani bunun bir 70 dakika, 70'ten sonra bir plan olacağı, 55'ten sonra bir plan olabileceğine dair hiçbir fikrimiz yok mu? Yani 2-3 hafta ben burada anlatıyordum. Herkes sen futboldan anlamıyorsun. Takır takır oynuyor, ligin en tempolu oyunu diyordum. İkinci devreleri gidiyor diyordum. Şimdi başlamışlar ikinci devre oyunu kaybediyor falan diye. İkinci devre olsa böyle olurdu. Onları söyledik de sezonun başında söyledim ya. Josef gelince oyun başka bir şey olacak. Yani çok büyük alim olmaya gerek yok ki yani. Var mı bilmiyorum ki.
Muleka'yı erken atsa belki gol yiyecekti.
Var herhalde.
Nereden biliyoruz? Yani sadece gol atacağına niye bu kadar eminiz, ben onu anlamıyorum.
Hayır, pozisyonu olmasa diyeceğim ki pozisyonu yok. Pozisyonu var yani. İşte bak tam önümüzdeki pozisyon yani. Bu gol, bu gol yani. Ve iki hafta önce yere göğe koyamadığın şey bu.
Bir geri alır mıyız?
Santfor. Bu gol yani. Yani bu gol pozisyonuna boş kaleye gol atma pozisyonu. Vermiş takım, bulmuş onu yani.
Ya oynatalım.
Niye böyle düşündük? Mesela bunu yapmış bir takım niye 33, 34 tane mi? Kaç tane yapmış ya?
Abi bu atılır zaten abi.
33.
Normalde bundan net pozisyon var mı?
Hayır atılır da tamam yani. Bu yok mu diyorsunuz yani başka pozisyon? 33 orta niye yapmış bunları yapabilen bir takım diye soracağımıza. Aslında temel sorumuz şu. Ya bu takım 33 tane orta yapmış ama golü de buradan atıyormuş. Şimdi Cenk girdi 2 dakika sonra gol attı. Bu kolaycılık. Zaten bir garip bir Cenk lobisi var ülkede yani. 2 sene oynamamış oyuncuyla Beşiktaş'ın şampiyon olacağını düşünen bir garip bir kalabalık da var yani ülkemizde.
Taraftar seviyor.
Ya sevsin bir şey değil. Sevgiyle futbol ayrı şeyler. Sevmek başka, duygu başka bir şey. Futbol oynamak başka bir şey. Yani oyun mekanik başka bir şey, geometri başka bir şey. Seversin, sevmezsin. O kişisel şeyler bunlar yani. Ben çok seviyorum filan. Vefam var. Evet, oluyor. Ona oluyor da şey olmuyor. Necip'e olmuyor. Şampiyonlukta Necip yok çünkü. O anlattığı golleri görüyorsun da şampiyonlukta Necip'e gelince vefa göstermiyorsun. Yapmış takım başka şeyler de yapıyor. Başka işler de yapıyor.
İçerideki 3 maçı kazanamayınca böyle oluyor.
Ya kazanamazsın ama oyun zaten göstermiyor muydu sezonun başındaki ilk haftanın ikinci devresi, 2, 3 ve 4.
Mevzu o.
haftanın ilk devrelerini oynadı ve burada bunu defalarca anlattım ya.
Sana gösteriyordu Cem abi. Tam sana gösteriyor. Diğerlerine göstermiyordu işte.
Anlattım ya burada böyle bir oyuncu gelince şöyle olacak, oyun biraz durağına dönecek ama oyunun tamamını oynamaya talip olacak Beşiktaş. Oyunun tamamını oynadı.
Yani bu artık bunun bir yetenek oyunu olmadığını anlamış olmaları lazım yani. Yetenekli oyuncu, yetenekli oyuncu. Gereksiz şeyler yetenekli oyuncular yani. Yetenekliyse pahalı oluyor zaten. Sende o paran yok. Boş ver, sen mekaniğini kursana oyunun. Yani bizde bir garip bir şey oluyor yani.
Sivas maçı dışında
Maç berabere bitse de şu oyuncu değişikliği dakikasını ayarladık. Oradan bir yürüyelim diyen bir tuhaf bir analiz şeyi var. Ya bilmiyorum ki. Ya son 5 dakikada da soksa sokar yani. 5 dakikada da olur. Bütün bu şey. Cenk'i son 5 dakikada da atsa maçı 3-2 olsa diyelim ki 2-2'lik maçı getirse niye geç attın mı diyecek. Ya bu ya öyle şey olur mu ya?
taraftar istedi olduğu inanışından bahsediyorum. Ya plan yapmıyor mu teknik direktör?
Yani öyle şey olur mu? Öyle şey olur mu? Taraftar istedi olur mu ya? Ya bu ne kadar kolaymış bu Twitter'dan etkileşim almak ya.
Kolay tabii.
Ya o kolay böyle olur mu ya? Buna insan kendini inandırır mı? Bunu insan doğru bulur mu sokaktaki insanda? Ben istedim oldu diye. Zaten bu taraftarcılık yaktı ülkenin başını yani. Yani taraftarın yanlış tanımı, tribünün yanlış tanımı yaktı. Tribünün yanlış tarif edilmiş hali bu yani. Yani tribünden teknik direktör icat ediyorsun. Tribün başka bir yer yani. Onun başka bir sosyolojisi var, başka bir duyarlılığı var.
Ya tamam paylaşır taraftar da bunu gazeteci veya yorumcu muhabir yaptığı zaman alıcısı fazla oluyor.
Ya o ayrı mesele. Bunu gazeteci yazar mı? Bunu yorumcu söyler mi canım yani? Gazeteci taraftar yazar. Ben dedim benim istediğimi yaptı. Zaten futbolu bilmiyor filan der yani. O kadar Bayern Münih oynamış insandan futbolu bilmiyor diye söz ediyorsun ya. <laughs> Yani nasıl ya bir ülke oldu burası ya? Ben gerçekten anlayamıyorum ya. Nasıl bir ülke olduk ya, o kadar oynamış adam, yılları geçmiş. E sen hemen kolundan tutup futbolculuğu bırakır bırakmaz ülke oyuncularının yarısını teknik direktör yapıyorsun. Adam Bayern Münih oynamış yani. Sen diyorsun ki futbolu bilmiyor.
Werder Bremen var.
E tamam ne işi var burada diye ona niye kızıyorsun? Getirene sorsana. Nereden buldunuz ya desene. Hiç onlara bir şey söylemiyorsunuz.
Abi şu anda 3. Beşiktaş 3 değil mi? 19 puanda 2 puan fark var. Acil teknik direktör değişikliği yazıları var.
E var işte Sergen Yalçın'da da aynı şey olmadı mı? Şampiyon olduğu sezonun ilk bilmem kaçıncı haftasında Sergen Yalçın demedi mi ki benim yerime adam arıyorlardı?
Daha aşağıdaydı bir de o.
E tabii daha aşağıdaydı. Benim yerime adam arıyorlardı dedi. Olur mu böyle bir şey dedi. Sen bakma Sergen Yalçın orada da skor alamadığında da homurtu vardı da hani bu şiddette değildi. Çünkü bu yabancı anlamaz. Buna her söylediğini kabul eder. Ya burası böyle bir yer ya.
Abi
Burada birini yeme meselesi bak. İnsan yeme meselesi üzerinde bir oyun kültürü var burada. Ne kadar çok insan yersen kendini o kadar güçlü zannediyorsun. Oyununda bu ha. Oynadığın oyunda bu.
değişiklikte de öyle oluyor. Biz istedik oldu bak biz biliyoruz oluyor.
Ya sen bir şey istemedin, seninle ilgisi yok konunun. Kendini kandırıyorsun. Sen boş ver, tweet at geç gitsin.
Aksini söylersen.
Hadi o tweet atıyor, ona bir şey demem de yani bunun böyle olduğunu düşünen insanlar var. Yani futbolun entelektüelleri görünüyorlar, münevverleri görünüyorlar. Böyle şey olur mu ya? Tribün istedi diye Cenk Tosun oyuna atılmış olabilir mi?
Tepki almayayım daha çok beğenirsin.
Ya Ghezzal oyunda kalsa belki bu düzen böyle mi sürerdi zannediyorsunuz?
Delal.
Ghezzal oyunda kalsa.
Ha desene ya, sen mi aldırdın mesela? Valerien İsmail bir soru ya, bu Dele Alli'ye sen gelsin dedin mi yoksa biz alıyoruz, almamıza onay veriyor musun mu dediler.
Abi oyundan çıktığın zaman takım daha olumlu oynamaya başlıyor. Daha üretken oynuyor yani.
Ya onun bir Dele Alli ile ilgisi yok. Josef de Souza'yı gördünüz mü? Ne yaptı? Bırak şimdi Dele Alli parlak diye söylüyorsun.
Evet.
Josef de Souza. Görmediniz mi? Gol atsana şu ilk golü ya rica etsem. Ya, korner.
Trabzon'un ilk golü. Ha, korneri, Maxi Gomez'in golünü verebilir miyiz Gökhan?
Dele Alli, Dele Alli tamam. Ha.
Tam ekran verelim mi?
Tamam.
Orada Josef'e odaklanıyoruz, değil mi?
O korner atarken bak. Josef'e bak, Weghorst'a bak.
Bir dakika duralım, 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 duralım.
Bekle, bekle. Dur, dur, dur. Havada dur. Havada dur. Gel bir geriye git.
Gel geri, gel geri.
Git korner atılsın da havada dur.
Tamam, bir duralım abi.
Bekle dur, dur. Dur, dur, dur. Ya o en direkteki arkadaş orada ne yapıyor? Kaç kere söyleyeceğiz bunu ya? Allah aşkına ne yapıyor ya?
Çıkar.
Biri bana Allah aşkına söylesin mi? Ya bir şeyi hocayı eleştireceksiniz. Bak bir hoca eleştirilecekse bundan eleştir ya. Ya o ön direkte Ghezzal değil mi o duran?
Ghezzal değil mi?
Ghezzal herhalde yani öyle buradan öyle görünüyor. Ya ne arıyor orada o arkadaş ya? Ne yapacak yani?
Abi gelirse kafayla çıkartayım diye var.
Nereye oraya gelmiyor ki 100 topun 99'u arka direğe gidiyor. O nereye gitti bu gol?
Arkaya.
Gönder at, atsın golü.
Devam, devam.
Nereye gitti top ya?
Arkaya.
Yani bunu kaç kere anlatacağım hadi. Ya bunun için büyük analist olmaya, büyük bir futbol alimi olmaya, büyük bir futbol bilgili olmaya gerek var mı? O arkadaş orada ne arıyor? Şimdi gel Josef'e bak.
Josef neredeydi orada?
Ha, gel bakayım nerede bak.
Bir dakika.
Bak bak o orada bak.
Bir tam ekran verelim mi?
Eğildi bak, eğildi işte. Josef yere eğilen bak. Ha, bak Weghorst orada, Josef orada, stoperlerin orada.
Ha şu gördüm, tamam evet.
Yani şimdi sen onu 88'de çevirdim, 92'de çevirdim filan diyorsun. Ya şu gol yenir mi?
Yerleşim çok sıkıntı.
Şu gol, say içerideki beyazlıları.
Kaç tane var? Bir genelden bir sayalım mı?
Burada bir hücum tehdidi bir kişiyle var. Ceza sahasının üst köşesinde topun geldiği yerde yakına kesilmesin diye dur.
Bir dur Gökhan.
Dur sayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mu? 10. 10 ya. Değil mi?
Takımın tamamı orada ya.
Evet evet. Vallahi orada.
Bütün takımın tamamı ceza sahasını. Ya kaç kere anlatacağız? Ya bunu 4 kişiyle de savunursun.
Dışarıda da kimse yok.
Sen burada 4 kişi 5 kişi dursan onların iyi bak. Ya bu top açılsa da golü var bak. Dışarıya bak.
Var var. Opsiyon var orada.
Dışarıya bak, yayın üzerine bak. Ya bunlar artık gerçekten bak bir şeye mi kızıyorsunuz? 4-4-2'ye değil ya. Kornerde yayı boş bırakmış teknik adama kız. Bir şey söyleyecekseniz yani. De ki ya korner atılıyor. Bizden yayın içinde birinin olması lazım. Bu top ağırlıklı olarak oraya döner. Büyük gol ihtimallerinden bir tanesi de orada da bunu biz ilkokulu bitirdik. Handbol takımı antrenmanlarına çıkıyorduk. Biraz herhalde bir cüsse falan vardı bende. Dediler ki sen futbol antrenmanına da gel. Amatör takımda oynuyoruz. Basketbol oynuyoruz. Voleybol takımında oynuyoruz. Zaten esasen handbol oynuyoruz. Sen dediler futbol takımını. Ya ilk öğrettikleri şeydi. Korner atılırken bizden biri yayda dursun.
Sen dur, sen dur, sen dur. Şöyle bir yerleşim olur mu? Şimdi bunun 4-4-2 ile ne ilgisi var Allah aşkına ya? 4 yani tamam öbür golü yani taç geldi, geldi Masuaku. Şu 4-4-2'lik nesi var Allah aşkına şunun ya?
Abi orada ya adam adama yapacaksın ya alan savunması yapacaksın.
Ya Allah aşkına bunun 4-4-2 ile ilgisi ne bunun?
Yok abi yok yok ilgisi yok abi onun dört.
Ön direkteki adamın 4-4-2 ile ilgisi ne? Yayın bomboş olmasının 4-4-2 ile ilgisi ne? Ya sorun burada.
Bu da çalışma.
Sorun burada ya, bunu eleştirsenize, bunu söylesenize. Ya bu arkadaşlar anlatıyor, bazı arkadaşlarımız var. Bunların aklı evveldir. Sorsam futbol filozofu. Her şeyi biliyorlar, zannediyorlar. Bunlar, bu arkadaşlar anlatıyor. Buna benzer birkaç arkadaş bunlar. Şu ön direkteki arkadaş Fuzuli. Hiç gerek yok o arkadaşa diyor. Sen hala ön direkte tutuyorsun. Ya kaç tane topun arka direkten gol olduğunu gördük. Bunun 4-4-2 ile 75'te oyuncu değiştirmeyle 12'de oyuncu sakatlığıyla ne ilgisi var? Ya temel sorunlar bunlar.
Beşiktaş-Fenerbahçe maçından sonra da Jorge Jesus değişikliklerimiz sahaya yansımadı, Beşiktaş'ınkiler yansıdı demişti.
E tamam yansıdı.
Yani her değişiklik mesela Muleka girdi diye.
Burada da yansıdı mı? Şimdi burada da yansıdı mı Beşiktaş'ınki? Yani ilk devre oyun yok neredeyse değil mi? Sıkıcı bir oyun.
İşte Cenk girdi attı.
Öyle mi?
Öyle abi.
Yansıdı mı yine? Yine mi yansıdı? Yani Cenk girmese atamaz mıydı Beşiktaş? Acaba 33 orta değil 13 orta atsa da Weghorst'u pozisyona soktuğuna benzer 4 tane daha pozisyon, yani set oyunundan girseydi acaba daha mı iyi olurdu?
Daha iyi olabilir tabii, niye olmasın?
Daha iyi niye olmasın? Niye yapmadı? Onu eleştirsenize Cenk girdi gol attı demek ne demek biliyor musun ülkede? Bunlar çok yetenekli çocuklar. Bunlarsız bu futbol oynanamaz demek. Yani bu oyuncu değişikliklerini söyleyen arkadaşların oyunun kendisiyle bir derdi yok. Yani oyunu herkesle oynayabilirsin. Yani 2-3 tip oyunun vardır. Necip'le de oynarsın. Artık kimse küçük çocuklardan birini alırsan onunla da oynarsın. Ya fiziksel olarak yeterli herkesle bir oyun icra edilebilir. Ama bunları söyleyen arkadaşlar diyor ki oyunu oyuncu oynar. İyi futbolcu, iyi futbol, iyi futbolcuyla oynanır diyenin tezidir bu. Niye oyuncuları değiştirmiyorsun? Niye şöyle? Ya ne ilgisi var konunun Cenk'le? Ya buz gibi adam girmiş 2 dakikada direkten dönenle gol yapmış. Niye 4-4-2'ye dönmedin denir mi? Böyle futbol anlaşılır mı Allah aşkına? <laughs> Ya ne oldu bu ülkeye ya? Ne oldu bu ülkeye yani? Gerçekten anlayamıyorum ne oldu?
Yine tanıdığımız bildiğimiz isimler dahil onu söyleyeyim.
Ya dokuyoruz işte, tanıdık tanımadık hepsini tanıyoruz, hepsini tanıyoruz. Ya böyle bakılır mı bir olaya? Yani oyuncu değiştirdi de maç değişti olur mu? Tabii ki etkisi vardır. Ancak sen bir oyun mekanizmasını, ya şu gol nasıl yenildiği bir anlatsanıza. Şimdi bir şey yok burada. Ama bunları bizde anlatan yok. Bizde yendin mi yenildin mi? Yani bizde bak çıkıp bir tane Beşiktaşlı yönetici maçtan sonra dese ki ya arkadaşlar burası Beşiktaş. Biz Beşiktaşlıyız.
Köy içinin çocuğuyuz. Ne demek bizim rakibimizin kalecisine küfür etmek, su atmak? Yani oyun normal bizim elimizde gidiyor. Normal akış. Çocuk topu oyuna sokacak. Ne demek küfür etmek ya? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir davranış? Yani biz nasıl aynı Beşiktaşlar olabiliyoruz? Yani ben ve Cem Dizdar bir Beşiktaşlıyız. Su atan, küfür eden bir Beşiktaş. Nasıl aynı insan olabiliyoruz? O aynı takımı, aynı değerleri, aynı toplumsal duyarlılıkları taşıdığımızı iddia edebiliyoruz desen konu çözülecek.
Senin gibi düşünse de tepki alacağından endişe ettiği için.
Ki niye var bunda? Ben söylüyorum be Beşiktaşlı olarak ya.
Sen
Ben söylüyorum, ne var ki yani? Yönetici mi olmuyor? Ben yap yönetici, yönetici olduğumda da aynı şeyi söyleyeceğim.
biliyorum.
Büyük ihtimalle onları yorumcu yapsam bunları söylemeyecekler. Ya öyle değil mi? Büyük ihtimalle yorumcu olsalar işte takım hakları savunucusu falan gibi olacaklar.
Kimse tepki almak istemiyor abi.
Yani bunun tepki alacak ya, ayıba karşı çıkmak, terbiyesizliğe karşı çıkmanın nesine tepki gösterilebilir Allah aşkına ya?
Onu da söyle, bunu da söyle. Hakem hakkını yedi konuşmadım. Buna bir sürü şey çıkıyor.
Ya ne hakem hakkını küfür ettin ya, küfür ettin çocuğa, ne haklısın değil.
Ya haklısın, haklısın, karşı çıkmıyorum. Tamam.
Bunun nesine tepki koyacaktı birisi, o tepki gösterenden korkacaksın, çekineceksin ve bunu söylemekten imtina edeceksin. O zaman neyin insanısın, neyin Beşiktaşlısın, nasıl bir canlısın sen diye sormazlar mı? Ne demek insana küfür etmek? Oynuyor, sen de gol de atmaya çalışmamışlar, sen kendi kendine iki tane gol yedin diyelim yani. Birini kendi kendine yedin iki. İlkinde de her şeyin yanlış. Birisi gösterince anlıyorsun. Her şeyin yanlış yani. Her şey. Herkes olmaması gereken yerde. Herkes birbirine bırakıyor. Topu eline alsan da alacak durumda değilsin. O kalabalığın içinde o 9 kişi bir yerde, bir kişi bir yerde. Bir kişiyle mi hücum edip tehdit edecek? Genellikle Beşiktaş üzerinden anlatıyoruz. Çünkü büyük yanlışlar orada yani.
Valerien İsmail ön planda.
Öbür tarafta büyük yanlışlar yok çünkü. Biz doğruları anlatmıyoruz ki. Yani doğrular zaten yapılması gereken şeyler yani. Doğruyu nasıl anlatayım? Doğru yapılmış. Ne var puanlarda?
Tamam bakalım.
15 var değil mi orada? 9'dan yukarıya doğru bakalım şimdi.
Tamam.
15, 16, 17, 17, 18, 18. Öyle mi? Öyle değil mi?
6 puan fark var abi. Adana Demirspor şu an lider. 9. Gaziantep 15 puanda.
6 puan. Yani yukarıda ne durumdalar?
6 puan fark.
Trabzon 18, 21, 18, 19. Yani
Orada Başakşehir'in de 9 maç oynadığını hatırlatmak isterim.
ya şimdi buralarda bak, buralarda bu kadar yakınken üstüne üstlük Dünya Kupası gibi tuhaf bir sezon geçirecekken, yani gelecek bir yerde duracak bu oyun ve uzun bir ara olacak yani. Oradan bazıları gidecekler, bazıları kalacaklar filan değil mi? Böyle şeylerimiz var bizim.
Ben senin gibi, senin dediğine inanıyorum abi. Dünya Kupası'na kadar birkaç teknik adamla yollar ayrılacak.
İşte ayrılır ama keşke ayrılmasa. Çünkü gerçekten oyunun olgunlaştırılması özellikle Valerien İsmail gibi. Hani Abdullah Avcı ülkeyi daha iyi bilen teknik adam, nerede nasıl oynayacağını biliyor.
Hangi oyuncunun nasıl davranacağını, hangi tribünün önünde kendilerini nelerin beklediğini biliyor ama hani Valerien Ismael için yeni. Şimdi Dünya Kupası sonrasında başka bir şey olma ihtimali çok yüksek bütün takımlar için. Çok yüksek. Bak aşağıdakiler için de yukarıdakiler için de yani yukarıda.
Çok koptu ama ya.
İşte böyle kopuk gidecek yani. Belli ki bu sene böyle. Çünkü yani Ümraniye, yani İstanbul.
Orada daha düşenler de olacak. 4-5 takım 6 takıma düşecek.
Evet mesela şaşırtıcı olan Hatay orada altta.
Evet.
Şaşırtıcı. Mesela bence büyük tehlike şu olacak. Ümraniye, Hatay, Antalya, Ankara Gücü, Sivas bence toparlar oradan. İstanbulspor. Bunlara yenilecek takımların, yukarıdaki takımların teknik direktörlerinin hali harap olur.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.